Dil ucundan Gökçeada'ya bir hat çizin, merkezinde neresi var diye bir beş milyonluk bir soru vardı. Tabii ben Türkiye coğrafyasını ve bu bölgeyi iyi bildiğim için ben anında cevabı verdim. Buranın dünyanın da merkezi olduğu yaklaşımıyla bu soruyu belki yakalayabilirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorum. Çorum bugün başka güzel. Hadi kolay gelsin arkadaşlar. Trabzon'da da buğday yetişmiyor, ekmeği meşhur. Yol medeniyettir. Kalın sağlıcakla.